Seni neden işe alsınlar? Sen kimsin be? Sorusunun cevabını birazdan birlikte vereceğiz. Merhabalar şirket, nasılsınız bakalım? Ken Shelby Burger'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir haberi paylaşmaya karar verdim. Ken Shelby Burger'e yeni bir çalışan alacağız. Alacağımız çalışana ne tarz mülakat soruları soralım derken seni neden işe alalım sorusunu da mülakata gelecek olan adaylara sormaya karar verdik. Bundan yola çıkarak başka bir şirkette ya da Ken Shelby Burger'de iş görüşmesine gelecek adayların hazırlıklı olmasını istiyorum. Bu nedenle size bu soruyu nasıl cevaplayabileceğinizi göstereceğim. Seni neden işe alalım sorusu tipik bir müşteri sorusudur. Yani satın almak istediği bir ürün vardır ve bu ürünü satın almadan önce kendisini son bir kez ikna etmek ister. Siz de burada onu ikna etmelisiniz. Ancak ikna ederken fonksiyona değil duygulara odaklanın. Yani bu işin yapılmasındaki alt motivasyonuna gidin. Şöyle düşünün, idealinde bir stajyer alınıyorsa presentable olması istenir, şirketin kültürüne uyum sağlaması istenir, firmada ileride yükselebilecek, başarılı, yüksek potansiyelli bir aday olması beklenir. Öyle değil mi? Aslında öyle değil. Stajyer alınırken istenen tek şey aslında alttaki o gizli düşünce: bu stajyeri alacağım ancak benim işlerimi ne kadar kolaylaştıracak, ben bu kişiye ne kadar çok iş yaptırabilirim sorusudur. Ya da en azından bu işi ne kadar bu kişi kıvırabilir sorusuna cevaptır. Bu nedenle mülakat yaptığınız kişiye çalışkanlığınızı, öğrenme azminizi ve ne kadar kolay öğrenebildiğinizi göstermeniz gerekiyor. Yani mülakat yaptığınız insan kaynakları ve departman görevlisini onların sorumluluklarını hafifleteceğinize ikna edin. İkinci olarak duygulara hitap edin. Daha önce takım elbise almaya gittiniz mi bilmiyorum ama ceket ve pantolon denerken beraberinde mutlaka size bir gömlek, kravat, şık bir kemer ve ayakkabıyı da denetirler. Sizin niyetiniz ilk başta yalnızca takım elbiseyi almaktır. Ancak anlatılan hikayelerle satış temsilcisi yavaş yavaş sizin alt motivasyonunuzu öğrenmeye çalışır. Yani bu takım elbiseyi niçin alıyorsunuz? Herhangi bir düğün etkinliğinde, nişanda mı kullanacaksınız yoksa işe giderken mi kullanacaksınız? Hangi iş yerine gideceksiniz? Hangi sektörde çalışacaksınız? Bunları siz satış temsilcisine verdikçe size örnekler vermeye başlayacak ve X bankasında bizim de şu şu müşterimiz var. Geçenlerde bu tarz bir rengin bankada ne kadar beğenildiğinden bahsetmişti. Aa, orada mı çalışıyorsunuz? Çalıştığınız yerde bilmem kim beyi tanıyorum. Onu tanıyorsanız selam söyleyin. O da bütün kıyafetlerini buradan alır. Tarzında ne kadar kıyafetlerin kabul gördüğünü size yavaş yavaş hissettirir. Tıpkı bu takım elbise konusunda olduğu gibi insanların duygularına hitap edecek bir yöntem bulmaya çalışın. Benim bu konuda yaptığım en basit şeylerden bir tanesi soru sormak. Yarın işe başlayacak olsam sizinle beraber ne tarz işler yaparız? Bir günümüzü beraber nasıl geçiririz tarzında bir soru olur.
Aynı şekilde bu sorunun cevabını verdikçe insanlar beni orada hayal etmeye başlar. Yani bu insanın kendi kariyer hikayesine sizi de bir basamağa yerleştirmesini sağlayın. Daha sonrasında göreceksiniz ipler biraz daha kolay çözülmeye başlayacak ve arkasından daha güzel sorularla daha fazla içselleştirilmeye çalışın. Yavaş yavaş o kişiye hissettirmeniz, altını nasıl doldurabileceğinizi bir hikaye ile aktarabilmeniz gerekiyor. Hikaye demişken aslında insanlar ta tarih öncesinden günümüze hikayelere bayılırlar. Bunun için işletme okuyorsanız ya da işletmeye benzer bir bölümden mezun olacaksanız okul derslerin haricinde belirlediğiniz hedef doğrultusunda kurslara, tecrübelere odaklanın. Örnek vermek gerekirse üniversitenin ilk yıllarında pazarlama ile ilgileniyordum. Ancak bu alanda hiçbir staj bulamamıştım. Bunu bulamamak beni yıldırmadı. İnternetten online kurslar aldım ve arkadaşlarımızla bir araya gelerek İşletme Dünyası isminde bir web sitesi hazırladık. Bu web sitesinin pazarlama ayağında, iş geliştirmesinde yine ben rol aldım. Ve burada öğrendiğim bilgilerimi daha sonrasındaki iş mülakatlarımda hikayeleştirerek heyecan verici şekilde aktardım. Mesela en büyük hikayelerimden bir tanesi, başka videolarda da bahsettiğim gibi bir belgesel kanalıyla pazarlama konusunda, isim hakları konusunda yaşadığımız sıkıntı oldu. Aynı şekilde sizin de bir hikaye çerçevesinde insanların duygularına hitap edecek ve onları size işe aldıklarında ne tarz kolaylıklar sağlayacağınızı hissettirdiğiniz kısa bir not yazın. Üçüncüsü ise bunları anlatırken bir hikaye oluşturun. Hikayeniz insanların kariyer hedeflerini destekleyecek duygulara ve beklentilere hitap etsin. Ken Shelby Burger'e iş görüşmesine geldiğinizde sizi neden işe alalım sorusuna ne cevap vereceğinizi şimdi yorumlara yazın ve içinizden en başarılı olan bir tane kişiyi seçelim. Bunu birlikte yapalım. Şimdilik benden bu kadar. Şirket, kendinize çok iyi bakın ve tekrar görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.